Mal toplarlar. İşte Allah Tebareke ve Teala şu ayeti indirdi. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh. Feseyunfikûnehâ thumme tekûnu aleyhim hasra thumme yuglebûn vellezîne keferû ilâ cehenneme yuhşerûn. O kafirler var ya, insanları sırf Allah yolundan alıkoymak için mal topluyorlar, öyle mi? Toplasınlar bakalım, infak etsinler bakalım. Ama o infak ettikleri mallar sevfe tekûnu aleyhim hasreten ve nedâmeh. O elem verici, alçaltıcı, zillet verici bir azaba dönüşecek Allah diyor. En sonunda sümme yuglebûn ve cehenneme götürüleceklerdir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Hal böyle iken Havazin ve Sakif kabileleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı saldırmaya kalktılar. Allahu Ekber. Bütün eşleriyle, hayvanlarıyla, mallarıyla buraya geldiler işte, saldıracaklar ve %100 emindiler, mutlaka Muhammed'i buradan def edeceğiz diyorlardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haberi oldu ve Medine'den yardım istedi. 10.000 kişi harekete geçti. İlk savaşta, sadece bu savaşta Müslümanlar daha sayı olarak daha fazla idiler. Ve gururlandılar gelirken. Bizi kimse yenemez diyorlardı. Gaflete düştüler. Nasrun minallah. Zafer Allah'tan geldiğini unuttular. Gaflete düştüler. Ama ne oldu en sonunda? Allah korusun ya Rabbi, az kalsa yenileceklerdir Allah'ın yardımı olmasa. İşte geldiler ve müşrikler burada yani kapıya dayandılar. Tabii ki kör bir savaşçı getirmişler. Bunlar bu kör bir savaşçı böyle inek sesi, öküz sesi, eşek sesi duyuyor. Ya bu sesler ne? Biz nereye geldik? Ahır'a geldik, nereye geldik? Dediler ki biz malımızla, mülkümüzle, hayvanlarımızla geldik. Bugün mutlaka Mekke'ye geçeceğiz. Bugün Ebu Bekir'i çarşı pazarında satacağız. Ömer'i satacağız, Ali'yi satacağız, Osman'ı satacağız. Bunlar çok para eder ve bu paraları kendimize dağıtacağız. O kör savaşçı dedi ki Lat ve Uzze yemin olsun siz yanlış yapıyorsunuz. Ya Muhammed galip gelirse ne olacak? Eşiniz, çoluk çocuğunuz, hayvanlarınız esir düşecek. Dediler ki be bedbaht adam, sen yaşlandıkça sapıtıyorsun. Hayır, Lat ve Uzze yemin olsun bugün biz galip geleceğiz diyorlardı. Ama evdeki hesap Çarşıya uymadı. Ve İslam ordusu geldi. Bunlar nedir? Huneyn Savaşı, Huneyn Vadisi'nde orada pusu kurdular. İnternete baktım. Huneyn Vadisi 15 kilometre. Ya böyle ya böyle bilmiyorum. 15 kilometre buradan uzaklıkta. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam o vadiye girmesiyle beraber pusu kurmuşlar ya, oklar yağmur gibi gelmeye başladı. Ashab-ı kiram kaçıyorlardı. Ömer kaçıyor, Osman kaçıyor, hepsi kaçıyor ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaçmıyor. Ana Muhammed ibn Abdullah diyordu. Abdullah'ın oğlu Muhammed'im diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Abbas radıyallahu anh kalk çıktı şöyle büyük bir taşa. Ey ashab-ı kiram, ey biat edenler neredesiniz? Allah Resulü buradadır, gitmeyin, kaçmayın diyordu Hazreti Abbas radıyallahu anh. Ve bir rivayete göre Allah Celle Celaluhu melek indirdi. Melek yardım etti onlara. Subhanallah. Öyle ya, Resulü bırakır mı? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de olduğu gibi ağlıyordu. Ya Rabbi in tuhlek hâzihil isâbe lem tu'bed fil ardı. Bu küçücük topluluğu helak edecek olursan yeryüzünde sana kimse kulluk etmezdi ey Rabbim diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yemudduhum bi selâseti âlâfin minel melâike, 3000 melek, bir rivayette 5000 melek Allah Celle Celaluhu Bedir'e indirdiği gibi Huneyn Savaşı'nda da Allah meleklerle yardım etti. Tabii ki Allah'ın yardımıyla savaş kazanıldı. Tabii ki onlar kaçtılar ya, orada ayet nazil oldu. Savaş kazanıldı. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَنْ تُغْنِيَ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ.